Merhaba değerli arkadaşlar, Biyolojinin Özü sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde iki bin yirmi bir T Y T biyoloji sorularının çözümünü yapmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, bu video serisi biraz uzun bir seri olacak. Ee, bu video serisinde altmışlı yıllardan yetmişli yıllardan beri sorulan biyoloji sorularının arkadaşlarım çözümünü yapmaya çalışacağız. Umarım faydalı bir video serisi olur. Ben hiç vakit kaybetmeden derse geçiyor ve tüm arkadaşlara iyi seyirler diliyorum. Evet değerli arkadaşlar, T Y T iki bin yirmi bir sorularının çözümünü hep beraber yapacağız. İlk sorumuza baktık. Hücre zarı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bir soru sevgili gençler. Zar yapısında yer alan fosfolipitler hareket halindedir demiş. Gençler bu doğru bir cümle. Bakın şöyle fosfolipitlerimiz vardı ya bizim. Bakın şöyle çiziyorduk bunu değil mi? İki tane gençler hidrofobik ve hidrofilik tarafları vardı. Bakın soldaki sağ ile sağdaki de soldaki ile gençler ne yapıyor? Yer değiştirebiliyor. Dolayısıyla birinci cümle doğru. İkiye baktık. Zar yapısındaki glikoprotein ve glikolipid moleküllerinin dağılımı tüm canlı hücrelerde, tüm canlıların hücre zarında aynıdır demiş. Arkadaşlar bu cümle tabii ki yanlış. Mesela bir bitki hücresi düşünün arkadaşlar. Bitkinin kök hücresi ile bir yaprak hücresinin zarındaki e, bu dağılım gençler farklı olacaktır. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. İki olmayacak şıklarda. E, üçüncü öncüle baktığımda zar yapısında yer alan taşıyıcı proteinler bütün moleküllerin zardan geçişinde görev alır. E arkadaşlar bu da yanlış. Mesela bir nişasta düşünün arkadaşlar. Nişasta nasıl polimer nasıl geçsin orada? Bütün moleküllerin geçişinde yer alır ifadesi yanlış olacak. E, dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı gençler A şıkkı olmak zorunda. Hemen on altıncı soruya baktım. Trigliseritlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi gençler bakalım, bir molekül trigliserit oluşurken bir molekül su açığa çıkar demiş. Nasıldı formül? Gençler trigliserit oluşurken üç tane yağ asiti oluşacaktı değil mi? üç tane yağ asiti artı bir tane gliserol. Şöyle bir gliserol yazayım şöyle. Gençler şöyle devam ettik. Kardeşim bu oluşurken işte bir tane trigliserit oluşacak. T G yapayım şuna da. Arkadaşlar bu oluşumda üç tane üç tane su açığa çıkacak idi. Bu formül burada dursun. Bakın bir molekül su açığa çıkar demiş. Bu yanlış. Bir gliserol ile üç yağın, üç yağ asitinin esterleşmesi sonucu bir trigliserit molekülü oluşur demiş gençler. Bu doğru. Değil mi? Bakın e, bu nötral yağ oluşurken veya trigliserit oluşurken gençler ester bağı e, kuruluyor. E, bu ester bağı kurulması olayına da esterleşme tepkimesi diyorduk biz. Dolayısıyla ikinci cümle doğru oluyor arkadaşlarım.
üçe baktık. İnsanlar sentezledikleri trigliseritlerin yapısındaki yağ asitlerinin bir kısmını besinlerle dışarıdan almak zorundadır. Arkadaşlar bu ifade doğru. Biz hatta ona ne demiştik? O yağ asitlerine temel veya esansiyel yağ asitleri demiş idik. Dışarıdan almak zorunda olduğumuz yağ asitlerine. Dolayısıyla iki, üç de doğru. Bu sorunun doğru cevabı gençler E şıkkı olmak zorunda. Hemen on yediye baktım. Ne demiş? Aynı cinste şöyle evet aynı cinse ait iki hayvan türü için ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın şu formülü hatırlayın lütfen. Basit bir kodlama yapmıştık. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Bakın gördünüz mü? Bu bir arkadaşlar bizim kodlamamızdı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem şeklinde gençler. Biz bunu söylemiştik. Peki buradaki T neydi? Gençler tür. Bizim e, sorumuzda bakın şöyle yeşil kalemimi alayım. Yeşil kalemi aldım. Gençler ne demiş? Aynı cinsteymiş iki canlı. Bu canlının birine ben X diyeyim, birine de Y diyeyim. Arkadaşlar bakın böyle sorularda bundan sonraki evrelerde ya da kategorilerde hepsi kesinlikle aynı olmak zorunda. Yani iki canlı aynı cinste ise kesinlikle aynı familyada, aynı takımda, aynı sınıfta bulunur. Ama aynı tür oldukları gençler kesin değildir. Tamam mı? Yani kendisinden önceki kategorilerde aynıdır ama sonraki kategorilerde gençler aynı olmayabilir. Gelin seçenekleri okuyalım. Bu türler aynı alem içerisinde, aynı aile içerisinde yer alır demiş gençler. Bu doğru. Bu türlerin kromozom sayıları kesinlikle aynıdır demiş. Arkadaşlar bakın zaten bir kesinlik varsa biyolojide orada bir durun. Biyoloji gençler biliyorsunuz ki çoğunlukla istisnai bir bilimdir. Yani birçok şeyin istisnası mevcuttur. Bunlar kesinlikle aynıdır ifadesi gençler kromozom sayısı yanlış. Kromozom sayısı aynı türlerin olur arkadaşlar. Hatta sorular da şöyle. Aynı tür canlıların kromozom sayıları aynıdır ama mesela aynı, iki tane insan kromozom sayısı aynıdır diye düşünebilirsiniz ama orada şu kelimeyi kullanmak zorundayız. Sağlıklı insanlarda değil mi? Mesela bazı insanlarda gençler Down sendromu mesela kırk yedi kromozomlu. E, o zaman insan, iki insanın kromozomu biri kırk altı biri kırk yedi, bakın aynı olmadı. Onun için sağlıklı insan demesi gerekiyor veya sağlıklı bir canlı demesi gerekiyor. Ki burada o bile denmemiş. İki tane türün yani bu türün aynı e, kromozom sayısı kesinlikle aynı demiş. Gençler bu yanlış zaten. Direkt B şıkkı sorunun doğru cevabı olacak. Yani yanlış bilgiyi açıklamakla da uğraşmak istemedim artık. Bunun yanlış olduğu net bir şekilde ortada gençler. C şıkkına baktım. Bu türlerin genlerindeki nükleotit e, dizilimlerinde farklılık görülebilir. E tamam arkadaşlar, bu farklı tür oldukları için gençler farklılık görülebilecek tabii ki. Bu türler çiftleştiklerinde verimli döller oluşturamaz. Gençler bu da doğru. Verimli döl ancak aynı tür canlıların çiftleşmesiyle oluşabiliyor. E şıkkı da gençler bu türler ortak ataya dayalı benzerliklere sahiptir. E gençler bu da doğru. Mesela nasıl gençler? Bu cins mesela Pinus cinsi olsun. Türümüzün X olan Pinus nigra, Y de Pinus alba olsun. Bakın X de Pinus cinsinde ama türleri farklı. Ama sonuçta bu Pinus nigra ve Pinus alba gençler. Pinus nigra kara çam, Pinus alba beyaz çam demektir. X de bitkiler aleminde. Dolayısıyla ortak ataya sahip E, ortak ataya sahiplerdir ve benzerliklere de illaki gençler e, sahiptirler. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı şey, e, gençler B şıkkı olmak zorunda. Biraz uzattım farkındayım ama hızlıca gençler on sekize bakalım bir. Gençler iki bin yirmi bir T Y T sorusunun ve e, sınavındaki en karmaşık, böyle en kafa e, karıştıran sorusuydu on sekizinci soru. Aslında kolay bir soru ama bir yanlık işte arkadaşlar bir bilgiyi bilmek gerekiyor burada. Gelin bir bakalım buna da. Ne demiş? İnsan eşey ana hücrelerinde gerçekleşen mayozla ilgili hangisi yanlıştır? Mayoz tamamlandığında oluşan hücrelerin genetik yapıları birbirinden farklıdır. Gençler bu doğru bir cümle. Zaten mayozda gençler, mayozun en baba özelliği budur. Değil mi? Oluşan hücreler farklı genetik yapıya sahip. B şıkkı, profaz bir evresindeki homolog kromozom çiftlerinin kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi gerçekleşebilir. Gençler zaten bunun tanımı crossing over. Crossing over'da profaz birde gerçekleşir. Ama burada bir uyarı yapmak isterim, hatırlatma yapmak isterim. Bakın kesinlikle gerçekleşir dememiş. Kesinlik yok burada. Gerçekleşebilir. Hocam bu şu demek mi? Gerçekleşmeyebilir mi? Evet, gerçekleşmeyebilir. Yani illa her mayoza, mayoz bölümünde crossing over olacak diye bir şart aramayın lütfen. C şıkkı, anafaz bir evresindeki kromozom sayısı anafaz iki evresindekinin iki katıdır. Gençler bu cümle yanlış işte. Anafaz birdeki kromozom sayısı iki n'dir. Anafaz ikide de iki n vardır. Yani iki katı değil, eşit olacak arkadaşlar. Ama dikkat edin lütfen. Anafaz ikideki iki n'dir. Bundan bir önceki evredeki metafaz ikide n kromozom sayısıydı. Niye öyle oldu? Anafaz ikide gençler kardeş kromatitler ayrıldığı için her bir kromatite biz kromozom adını verdiğimiz için orada kısa bir süreliğine anafaz ikide kromozom sayısı yine iki n olarak karşımıza çıkar. Bakın bununla ilgili ben konu anlatım videomuzda e, bu grafiği gösterdim. Dileyen arkadaşlar konu anlatım videosuna bakarak grafiğe bakabilir veya Milli Eğitim Bakanlığı onuncu sınıf biyoloji kitabında gençler bununla ilgili grafikler mevcut. Dileyen arkadaşlar bakabilir. Yani iki katı değil gençler, ikisi de iki n olacak. Yani eşit olması gerekiyor. Cevap C şıkkı olacak. D şıkkında gençler mayoz bir tamamlandığında oluşan hücreler N kromozomdur. Evet, N kromozom, bu doğru bir cümle. Anafaz bir evresindeki homolog kromozomdan hangi kutuplara çekileceği şansa bağlı olarak gerçekleşir. Gençler bu da doğru. Bakın şuraya tekrar hatırlatma yapalım. Crossing over olmasa bile şansa bağlı dağılım olduğu için gençler mayoz bölünmede illaki ama illaki genetik çeşitlilik oluşur diyoruz. Hemen on dokuza baktık. Bildiğiniz bir kalıtım sorusu gençler her sene çıkar karşımıza. Aşağıdaki soy ağacında bir özelliğin bir ailedeki kalıtımı gösterilmiştir. Buna göre demiş kalıtımla ilgili hangisi doğrudur? Gençler X'e veya Y'ye bağlı diyebilir. Otozomal veya e, otozomal baskın veya otozomal çekinik diyebilir. Bunlar tek tek deneyeceğiz. Bakın hiç üşenmeyin. Sınav süresi zaten uzadı biliyorsunuz. yüz altmış beş dakikaya çıktı T Y T. Lütfen biyolojiye biraz vakit ayırın ve bu e, hiç üşenmeden bu X'leri Y'leri gençler yazın. Nasıl yazacağız gençler? Hemen şöyle bakın. Yuvarlak olan birey dişi, kare olan birey erkektir. Gençler dişiler X X, kareler ise X Y'dir. Kareler X Y değil mi?
Kareler X, Y. Yuvarlaklar X, X. Kareler X, X gençler. X, Y'ye X, X'leri düzelttik işte gençler. Kareler X, Y, yuvarlaklar X, X. Kırmızı kalemi aldık. Ne demek? A şıkkına veya birinci öncüle bakalım gençler. Ne demiş? X kromozomundaki baskın bir alelle kalıtıyor olabilir. Gençler bu ne demek? Kardeşim taralı olmayanlar o zaman çekinikmiş. O zaman ben şu taralı olmayanlara bakın. Küçük a küçük a yazı versem olur mu? Olur. Şu da küçük a küçük a. Şu gençler bakın burası X üzerine taşınmış ya. Küçük a küçük a değil X üzeri küçük a olacak. Şu da X üzeri küçük a. Peki bunda var şu olabilir mi gençler? Bakın annesi büyük A küçük a olabilir mi? Olabilir. Gelin bakalım böyle bir olabiliyor mu? Bakın şu çocuk gençler X'in birini anneden almıştır küçük A'yı, birini de babadan almış. Olabiliyor. Şu gençler anneden büyük A almış. Babadan mecbur küçük A alacak. Olabiliyor mu? Olabiliyor bakın taralı. Şu birey annesinden büyük X'in üzerindeki büyük A'yı almıştır. Olabilir. Şu birey de gençler yine anneden küçük A, küçük X, e, X üzeri küçük A olan kromozomu almıştır. Bu da olabilir. Dolayısıyla gençler birinci öncül oluyor bakın. Tamam bir oluyor. Şıklar da gençler bir olacak. Tamam bir olmayanlara bir eleyelim mi gençler? Şu gitti, şu gitti, şu gitti. Bakın bir test tekniği mantığıyla baktığınızda ikinci seçeneğe bakmama gerek yok. Çünkü benim aradığım şıklarda ya A ya, ya A ya da D olacak gençler. Dolayısıyla ya A ya D olduğu için gençler ikinci öncülde olmadığı için şıklarda ben niye ikili uğraşayım ki, biraz hızlı bir şekilde gidelim gençler. Pardon, şuraya bir silgimi alayım arkadaşlar. Şöyle bir silelim şuraları. Şimdi ya A ya D şeklinde gençler gittik. O zaman ben üçüncü kısma bakayım. Üçüncü öncül gençler doğruysa cevap D şıkkı. Üçüncü öncülü yanlışsa cevap A şıkkı. Ne demiş? Otozomal baskın olarak kalıtıyor olabilir. Yani gençler yine taralı olmayanlar çekinikmiş burada. Bakın hiç X, Y, X, X yok burada. Taralı olmayanlar küçük A küçük A yazdım. Bakın böyle olabiliyor mu? Taralı olan birey mesela şu anne gençler büyük A küçük A olabilir mi? Olabilir. Gelin bakalım. Şu birey gençler küçük A'nın birini annesinden almıştır. Birini de babasından almıştır. Olabiliyor mu? Oluyor bakın. Şu birey büyük A anneden almıştır. Bakın baskın olarak ben bunu taramışımdır. Yine gençler şu birey büyük A'yı anneden almıştır. Şu birey gençler küçük A'nın birini babasından, birini de gençler annesinden almıştır. Olabiliyor mu? Evet olabiliyor. O zaman bakın bir doğruydu zaten. İki hiç bakmadım sınav tekniği olarak, test tekniği olarak. üç de doğru gençler. O zaman cevaptan bir üç olan tek seçenek gençler benim D şıkkı oluyor. Bu sorunun doğru cevabı D şıkkı. Şu özelliği de gençler. Dördüncü özellik doğru ama burada çözümünü yapmayacağım. E, dileyen arkadaşlar e, bunu hızlıca bir yapsın. Bir de gençler otozomal çekinik taşınıyor mu? Yani taralı olan bireylere küçük a küçük a diyerek çıkıyor mu? Bir bakın arkadaşlar. Çıkması gerekiyor. Çünkü test mantığında gençler biri doğruysa diğeri yanlış olmak zorunda zaten. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım.
Son sorumuza geldik. Bir ekoloji sorusu. Bu da gençler yine sınavdaki basit sorulardan bir tanesi. Şekilde gençler bir besin ağı verilmiş. Besin ağı ile ilgili hangisi yanlıştır diye bize soruyor. A şıkkı şeritli levrek üçüncü tüketici basamağında yer alır. Bakalım öyle mi? Fitoplankton arkadaşlar nedir? Üreticidir. Değil mi? Zooplankton şu canlı gençler birincil tüketicidir. Balık larvası ikincil tüketicidir gençler. Şu ise yani deniz anası ve deniz levreği ise gençler üçüncül tüketicidir. Doğru mu? Evet, üçüncü tüketici basamağında yer alır. Gençler şeritli, şeritli levrek doğru. Bu besin ağında birden fazla besin zinciri yer alır. E gençler doğru bakın. Fitoplankton, zooplankton, besin larvası yani şu grup bir tane olur. Şu grupta başka bir besin zinciri olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. C şıkkı zooplanktonlar birinci tüketicidir. E doğru gençler. Bakın buraya yazdık zaten. D şıkkı deniz anası balık larvaları ile beslendiğinde ikinci tüketici olur. Öyle oluyor mu arkadaşlarım? Bir bakmanızı rica ediyorum. Bakın deniz anası ne dedik? Üçüncü tüketici gençler. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu cümle yanlış oluyor. Bu besin ağında dört farklı dört tane trofik düzeyi vardır. Gençler doğru bakın. dört basamak. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak. Bu dört basamaklı yani dört tane trofik düzeyden oluşuyor bu besin ağı. Evet değerli arkadaşlarım, bu videomuzda iki bin yirmi bir T Y T biyoloji sorularını çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Gençler e, videoların devamı gelecek. Yani tüm sınavdaki soruları çözmeye çalışacağım. Tüm çıkmış sorular yani ta altmışlı yıllardan yetmişli yıllardan gençler sorular da karşınıza gelecek. Umarım faydalı bir video serisi olur. E, ben sınavlarda gençler tüm arkadaşlarıma başarılar diyorum. Sorularınız olursa aşağıdaki yorum kısmına veya Biyolojinin Özü Instagram hesabından gençler bize sorabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.